Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda seçmiş olduğum kaç kişi var bilmiyorum ya. Şu anda üç kişi belirledim ama video çekerken birkaç kişi daha belirleyeceğim. Onları arayacağım ve borç isteyeceğim. Bakalım bana borç verecekler mi? Tamamıyla kimseyi aramadım gerçekten. Şimdi onları arayacağım. Arkadaşlar şu anda Serdar abiyi arıyorum. Namı değer Oflu. Ondan iki yüz T L isteyeceğim.
Namı diğer.
Namı diğer. Diğer namı Serdal. Bunu da buradan bildirelim. Bakalım Serdal abimiz verir verir. Serdar abi ver. <laughs> E Serdar abi sen açmadın.
Aradığınız kişi şu anda
Açmadı. O zaman çocukluk arkadaşımı arıyorum. Bilge Kağan. O da bana cebinde beş T L bile olsa verir. Şimdi arıyorum. Ama ondan ne kadar isteyeyim?
Öğrenci o iki yüz.
Öğrenci olduğu için elli T L isteyeyim. Benim ondan para istemem saçma biraz ama olsun. Selamünaleyküm.
Bilge Kağan'ın telefonu.
Ne haber?
Aleykümselam. Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Demin konuşamadık ya. Video çekiyorduk ya amcaoğlu.
Ha, çektiniz mi?
Çektik öyle. Zaten kısa bir video çektik. Bitti.
Ha, iyi bakalım. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi de öyle oturuyoruz.
Ha.
Hı hı.
PlayStation falan oynayın oğlum ya.
PlayStation kim bulmuş? Biz bulalım.
Oo ayıpsın, hemen kiralayalım.
<laughs> Amcaoğlu ben senden aslında bir şey isteyeceğim ya.
İşte.
Amcaoğlu bana bir elli T L verebilme imkanın var mı be?
Kartımı vereyim. Al.
Ka
İçinden elli lira al.
ka ha, kartından alayım.
Ne kartta var, bende yok.
Atamıyor mu internetten?
Yok kanka, onu beceremiyorum.
Hmm.
Denedim, girdim, o senin dediğin o şeyi yapmayı denedim. Para gözükmüyor bende.
Hmm.
Vereyim kartı. Al yani.
Tamam bana bak. elli lirayı ne zaman vereceğim belli değil ama.
Al işte ya. Gel ne zaman geliyorsan. Bir şey olduğu zaman söylersin, alırsın.
Tamam.
Kartta var yani. Tamam.
Tamam haydi.
Haydi öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
Kimi arasam mı? Aa, Muhammed Ali Uzun hocamızı arayacağız şimdi. Onu arıyoruz. Ondan da iki yüz T L isteyeceğiz.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam efendim.
Hocam ne yapıyorsun?
Sağlığınıza duacıyım elhamdülillah. Oturuyoruz, ne yapalım. Sen nasılsın?
İyi, ben de öyle oturuyorum, ne yapalım. Kadir Gecesi ile ilgili bir video çektik.
İyi, eyvallah. Güzel, yakışır sana.
Öyle oturuyoruz şu anda. Evet hocam, ben bir şey diyeceğim de sana.
Sen estağfurullah.
Beni şey yapma ama ya.
Ne yapma ya?
Yani hocam yanlış anlama yani.
Ne oldu sen söyle.
Hocam bana bir iki yüz T L lazım da.
iki yüz T L lazım. Hallederiz.
Aynen. Ee, ama ne zaman vereceğim belli değil. Belki vermem yani. Sana.
Nereden bulacağım ben sana?
<laughs> Bilmem.
<laughs> Tamam tamam. Çarşamba günü gel hallederiz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Tamam hocam, görüşürüz.
Tamam canım, hadi görüşürüz inşallah.
Hadi görüşürüz. Hiçbirine söylemiyorum, akşam videoda öğrenecekler. Evet arkadaşlar, şimdi de Ahmet abimi arıyorum. Şimdi ondan.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim, yapayım.
Abi özledim seni be.
Ne diyorsun ya sen?
Vallahi. <laughs>
Allah razı olsun üstad.
Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Ha?
Nasıl gidiyor?
İyiyim. Bir yaramazlık yok.
Abi senden bir şey istesem beni yanlış anlamazsın zaten.
E, muhakkak.
Abi bana bir iki yüz T L verebilir misin be?
Ne için?
Abi birkaç ihtiyacım var. Onlara alacağım da.
İhtiyacım mı var?
Evet abi, biraz ihtiyacım oldu bu aralar.
Tamam kardeşim. Ne biliyorsun? İhtiyacın varsa ihtiyacını görmek bize düşer.
Eyvallah abi, ben de başkasını arayamazdım zaten.
Gönder bana I B A N numaranı.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi, sağ ol. Sen var ya. Boşuna öz abim gibi sevmiyorum seni. <laughs> Abi pardon. <laughs> Dur dur, Süleyman abi arayalım.
Arkadaşlar son olarak da Süleyman abimi arıyorum. Süleyman abi benim çok sevdiğim bir abi. Şu an belediyede kalem. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, yatıyorum evde aşağı.
İyi, yasak var.
Sen, he, sen nasılsın?
<clears throat> İyi abi, ben de evdeyim.
İyi.
Nasıl gidiyor abi?
İyi şükür, koşturmaya devam işte. Ta işte güçte devam. Gidiyoruz geliyoruz. Bir on gün yattıydım, başladım işe. İki gün çalıştım. Ondan sonra gene işe gittik işte.
Vallahi.
Tatile girdik. Tekrar çalışacağız üç günde. Ondan sonra bir daha bayram tatili. Böyle gidiyor işte.
Güzel. Süleyman abi, senden bir şey isteyeceğim be abi.
He, heh. Söyle bakalım.
Süleyman abi bana üç günlüğüne yüz lira borç versene.
Tamam. Ne zaman?
Ne zaman verme imkanım var?
Her zaman.
Bana bak, ya veremezsem bu geri.
Vereceğim diyorsun beş gün sonra.
Doğru.
<laughs>
beş gün olmaz, belki on gün olur hani. O yüzden dedim.
Olur, sıkıntı yapma.
Tamam.
<laughs> Ee, o zaman çarşamba günü alırsın.
Tamam abi, sağ ol.
Ne zaman çıkacağım?
Tamam abi, şey yaparız, haberleşiriz.
Ha, işteyim çarşamba günü.
Tamam. Bu akşam sürpriz bir video var.
Belediyedeyim ya.
Onu mutlaka izle.
Bakayım neymiş ha.
Tamam.
Gene ne diyorlar Dikkat et kendine.
Tamam. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Hadi haberleşiriz. Eyvallah.
Hadi görüşürüz abi, sağ ol.
Sağ ol.
Süleyman abi, seviyorum seni. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki... <laughs> Abi sakin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Ayağım.